Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, almış olduğumuz verileri sizlere aktaracağım. E, talepler ilginç bir şekilde e, yoğun, yani çok bir şekilde gidiyor. Yüksek. Ama şunu dikkat ettim, şuna dikkat ettim. X'te böyle e, takip ettiğim bazı kanallar var. İşte halka arzlar konusunda, hisseler konusunda önemli gördüğüm kişilikler var. Halka arzlara girmeyeceklerini falan ifade etmeye başladılar. Yani e, başta mesela Solakoğlu bu halka arzlarla alakalı yorum yapmayacağını ifade etti. İki tane daha takip ettiğim kanal var. Onlar da biz bu halka arzda yokuz diyorlar. Yani neye istinaden böyle karar verdiklerini çok anlayamadım. Ee, ama halka arzlar da şu anda talep numaralarından başvuru sayılarına baktığımda gerçekten yüksek. Yani ilk ikinci güne göre bu kadar talep gelmesi de anormal. Ee, Vakıfbank mobil uygulamasında, internetinde e, sizler diyorsunuz ki Pahol halka arzına katılamıyoruz. Aradığımızda katılamıyoruz. Şubeden katılacaksınız diyorlar diyorsunuz. Böyle bir olay var. Yani ne olduğunu çözemiyoruz. Bir katakulli dönüyor diye düşünüyoruz bu işlerin içerisinde ama ne olduğunu çok da anlayamadık. Ee, yani biz ben zaten biz ben zaten vakıfa e, katılmıyorum. Vakıf Faktoring'e katılmıyorum ama Pahola'da yani katılacağım ama gerçekten böyle sosyal medyada birazcık insanın kafasını çeliyor. Bugün bir halka arzın da beklendiğini söylüyorlar. Bir halka arzın da geleceğini söylüyorlar. Yani gelecek beklenti aslında bu gelecekten ziyade. Öyle bir beklentiye de e, kapılmış insanlar. E, tabii önümüzde birçok halka arzı da var. Bu kadar büyük bir halka arzın olması, e, işte ortak satışların olması falan filan işte yani işte birçok şey var. Neyse ben geçiyorum. Böyle bilgi vermek istedim. Şimdi arkadaşlar talep numaralarına bakıyorum. Şöyle hızlıca geçeceğim. İkisini de bir videoda söyleyeceğim. Vakfa yani Vakıf Faktoring için Vakıf Bankası'ndan e, talep numarası kırk bine yakın. Bu Gedik Vakfa iki yüz yedi, e, şey bin üç yüz yirmi üç, Pahol bin beş yüz kırk beş. Videonun sonunda hepsini toplu göstereceğim. Halk Yatırım üç bin dokuz yüz doksan altı Vakfa, dört bin dokuz yüz otuz bir Pahol. Yani buradan anladığımız Vakıfa az kişi, Pahol'a daha fazla kişi katılacağı. Info Yatırım e, Vakıfa üç bin dört yüz elli beş, Pahol'a üç bin beş yüz kırk beş, Garanti Bankası ikinci günden Pahol'a elli bin kişi olmuş. elli bin beş yüz doksan iki. Vakıfa kırk yedi bin yüz doksan üç olmuş. Oyak Yatırım Pahol beş bin beş yüz seksen, Vakfa dört bin dokuz yüz kırk üç. Ak Bankası Pahol yirmi sekiz bin sekiz yüz elli dokuz. Ee, bu da şey, e, Vakfa yirmi dört bin sekiz yüz yirmi üç. Ziraat Bankası'ndaki Vakfa seksen kaç bin, seksen bin küsürdü. Bunu en sonda göstereyim. Şimdi buradaki rakam yirmi iki milyon falan ya. Bunu en son göstereceğim. Evet arkadaşlar bakın. Dünkü veriler yüz seksen bin küsürken, yani burada fazladan aldıklarımız da var. Mesela şu var fazladan alınan. Şunlar var. Bunları da artı olarak ekleyeceğim şimdi şuraya. Yani şu e, yazmadıklarımı da toplarsak arkadaşlar bakın. Şimdi şurada burayı tabii ki oynatamıyoruz ama mouse'da. Şöyle yapalım. Ee, mesela burada İş Bankası yok. Biraz yakınlaşayım size. Pasifik birinci gün. Tamam, şöyle duralım. Şimdi bakın arkadaşlar, buradaki veriyi alamadık. İşte şuradaki veriyi alamadık. Ee, şuradaki veriyi alamadık. Alamadığımız halde yüz seksen bir bin Pasifik. Vakıf iki yüz yirmi dokuz bin. Ama niye öyle? Çünkü şuradaki soru işaretine dikkat edersek burada Vakıfbank'ın talep numarası belli değil. Ya burayı da elli bin olarak kabul edersek, şimdi hesaplamasını yapacağız. elli bin olarak kabul edersek ve e, birinci günden ki rakamların aynılarını şu boş yerlere de yazarsak, bakın toplayalım. Burası şöyle gideceğim. on sekiz bin şurasıymış. Birinci gün e, Pasifik Holding'deki on sekiz binmiş. Yani her biri kaç artmış? Ya biraz kafa karıştıracak olacak ama on beş binmiş, yirmi sekiz bin olmuş arkadaşlar, tamam mı? binmiş, bin sekiz yüz olmuş. Sonra e, dokuz yüz kırk binmiş, bin beş yüz olmuş, bin üç yüzmüş, iki bin yedi yüz olmuş, bin yedi yüzmüş. Ya iki katı olmuş değil mi? Ortalama iki katı olmuş diyebiliriz. Bak otuz binmiş, elli bin olmuş, otuz altı binmiş, seksen iki bin olmuş. Şimdi iki katını yazmamız lazım. on sekiz binken burası kaç olabilir? İşte otuz üç bin yazalım buraya, tamam mı? Şuraya otuz üç bin yazacağız. Ee, sonra toplayacağız bunları. Şimdi hatta ben şöyle toplayarak gideyim. Şimdi buraya otuz üç bin yazdık. Artı yirmi sekiz bin sekiz yüz elli dokuz, tamam mı? Artı ya bir şimdi e, bilgisayardan yapamadığım için telefondan yaptım, o yüzden zorlanıyoruz. Şimdi burada iki bin altı yüz doksan sekiz var. Burayı dört bin olarak kabul ediyorum. Devam ediyorum. Altta şurası bin sekiz yüz doksan dört. Tamam, ben toplayarak gidiyorum hesap makinesiyle. Burası yirmi sekiz bin beş yüz seksen sekizmiş. Bu hangi banka? Yapı Kredi arkadaşlar. yirmi sekiz bin beş yüz seksen sekizmiş. Burası kaç olmuştur? Hadi kırk beş bin diyelim. Yani iki katı desek ortalama hesaplıyorum. Ee, başka ne var? Şurada bin beş yüz kırk beş var. Tamam mı? beş binmiş. Hadi dokuz bin olsun.
İki katı. Sonra artı iki bin yedi yüz iki, dört bin dokuz yüz otuz bir, üç bin beş yüz kırk beş, beş bin beş yüz seksen. Burada beş bin varmış. Burayı da on bin yapıyorum. Tamam mı? Ee, elli bin beş yüz doksan iki. Şimdi Pasifik'teki vakıfa kaç yazacağımı bilmiyorum ama vakıfta şey Pasifik'te vakıf kaç bilmiyoruz. Ama şurada vakıf ikinci günde elli yedi bin ise burayı da yani talep numaralarını bilmediğimiz için ortalama aynı gittiği için mesela seksen iki bin, seksen iki bin, elli bin, kırk yedi bin. Yani vakıf daha az, Pasifik daha fazla. Hadi buraya da elli bin yazıyorum ortalama. Yani katılımlar belki de az da olabilir ama vakıftaki katılımları bilmiyoruz. Buraya elli bin yazdık arkadaşlar. Bu şekilde e, iki yüz elli bin, yani şu yüz seksen bir bin olan yer iki yüz elli bin oluyor arkadaşlar. iki yüz elli bin altı yüz kırk sekiz oluyor. Ben düz hesap iki yüz elli bin yazdım, tamam mı? iki yüz elli bin yazdım. Şöyle yapacağım. Şurası iki yüz elli bin arkadaşlar. Burası da iki yüz yirmi dokuz bin olan yerde, orayı da hesaplayalım hemen. Hatta ben hesaplayayım bir saniye. Gene iki katı olarak hesaplayacağım. Arkadaşlar ben yazdım. Ee, boşuna uğraşmayalım. İki katını yazdım şu almadıklarımıza. Toplamda bugünkü başvurular üç yüz kırk bir bin Pasifik. Eğer şuradaki vakıftaki elli bin doğru olursa üç yüz otuz bir bin de vakıf arkadaşlar. İkinci günden rakamlar bu kadar. Eğer yarın dünkü satışlar, yani dün hani hisseleri olanlar hisseleri satıp en sonki gün başvuracaklar. Bekleyenler var. Ee, eğer öyle bir şey olursa burası yaklaşık iki katına yakın oluyor. Yani Pasifik üç yüz kırk bir bin altı yüz yedi yüz bine yakın olur. Vakıf ise o da aynı şekilde olur. Yani ortalama yedi yüz bin civarında bir başvuru gelecek gibi duruyor. Yani insanlar hisseleri, e, iki hisseyi de, e, kimse övmüyor. Herkes olumsuz yaklaşıyor ama neden başvurular bu kadar yüksek? Bunu anlamakta gerçekten zorlanıyorum. Merak ediyorum. Başvuru sayılarını, sayılarını merak ediyorum ne olacağını. Ben size verileri aktardım. Sizden ricam akşam saat beş yani dört buçuk civarında bana özellikle Halk, Yapı Kredi, İş Bankası, Deniz, e, Halk Yatırım bunlardan başvuru numaralarını Instagram'dan ya da e, şeyden atarsanız, WhatsApp'tan atarsanız sevinirim katıldaki arkadaşlar. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.